Kargo gelecekti.
Vallahi her yer kargo doldu ya.
Küçükler. Dartı. Dartı var ya. <coughs> Zaten işim erken biterse. Saat <coughs> 5'e kadar dedi adam. Dartı da dartı, dartı. Dartı da dartı, <coughs> dartı. Ay şöyle gölgeden gideyim. <coughs> Lay lay. Lay ray ray ray. Ray ray. Merhabalar. Nasılsınız? Ne var ne yok efendim? Oo, koruk muydu acaba bu? Koruk. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ne yapıyorsun kız? Ha? Şu pateni çıkart bakayım. Patine bir şey mi oldu? Patine bak. Aa, patine bakayım hele. Aurora gibi kuyruğunu sallıyor. Bak bak. Kızım bak şöyle. Aa, şuraya bir yere gidip orada yatsaydın ya. He? Bakayım şu patine bakacağım. Patine bakayım. Ha tamam. Tamam tamam yat hadi yat. Yatıyor musun? Ben de zannettim patine bir şey oldu. Oo. Kedicik kız patisini gördüm de dedim bir şey mi oldu dedim. Acaba? Versem şekerleme yapıyor, uyuyormuş. Minnoş. Gördünüz mü? Aa, neden saçların? Gacı gibi mi yürüyeyim acaba? Yoksa laço gibi mi? Bilmiyorum ki. Oo.
Şöyle. Ay. Ben öyle zannettim de. Eğer öyle bir şey olsaydı kız onu hemen alır, şurada arkada benim veterinerim var. Ona götürürdüm. Aa, şu koltukları atmışlar mı acaba? Ay koltuklarım modeli işte benim eski. Yırtıldı. Aa bakayım hele şu koltuklara. Güzel koltuklar herhalde, bilmiyorum da. Atıyorlar abla burada işte böyle. Koltuk mu o ne? Aa, tam da benim oturacağım bir koltuk, görüyor musun? Ben şimdi kimle şey yapacağım? Bu, gerçi mi değil mi bu koltuklar, bilmiyorum ki. Oo. Hadi ayol, baksana yırtık. Yırtık, yırtık, yırtık. Yırtık da yırtık. Amanın da amanın. Amanın da amanın. Yandı yürek. Yandı yürek, ateş koru, yanmam artık diri diri. <clears throat> Kapanıyor aşk defteri, gelmesin gelme. Gelmezsen gelme. Ay. Ay yoruldum artık, yaşlandım. Aa! Yaşlandım efendim. Yaşlandım, yaşım 70 oldu. Bu alana çöp dökmek yasak. Amanın da amanın. Yandı da yandı, yandı.
Yürek mi yandı? Aa, bu mantıyı Roy'a mı alıksam, ne yapsam? Burada bir tane Roy var. Roy tanıyor musun Roy'u? Çakmak mı?
Evet.
Al benim sigaramdan yak. Ne iş yapıyorsun sen? Sporcu musun? Sporcu musun?
Yok, değilim. Elektrik mühendisiyim.
Aa, ne kadar güzel.
İyi günler.
Görüşürüz. Tariz oldu bana. Ama ben Roy'a alıkacağım bunu. Yani. Gördünüz mü efendim? Tam Roy'luk işte. Roy'u bu tutar ayol. Tabii. Kışın, aman kışın kar yağdığında geliyorum buraya. Şurada oturuyorum. Arışkayı da alıyorum. Ha, şurada oturuyorum. Ondan sonra birkaç tane öyle piz içiyorum burada. <coughs> Öksürüğüm de geçmiyor ya. Gacı mı şugar ben mi? Ben şugarım. Ay bir anda Mükremin'in mıncosu zannettim. Gerçekten. Amanın da amanın, amanın da amanın. Spor ayakkabım, kotum nasıl? Spor ayakkabım, kotum nasıl? Amanın da amanın, amanın. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ayşe'yi kapatsana abi radyoyu. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Açılış ne kadar oldu?
35,
Ne kadardı ki önce?
25,
10 mu geldi?
10 lira geldi.
İstanbul'a?
Aynı.
Aynı değil orası, biraz daha fazla.
Burada şu anda aynı. Açılış aynı. Şey de aynı da onun kilometresi biraz daha fazla.
<laughs> Ay, İstanbul'da her şey pahalı. Sağdan.
İstanbul'da her şey pahalı ya. Bir de ayrıca trafik çok şey.
Bizim burada oradan aşağı kaldı yanı kalmadı yani.
Tabii ya. Doğru söylüyorsun. Evet arkadaşlar, İstanbul'da yaşayan sevgili izleyicilerim, taksimetre ne kadar canım oradan? Burada açılış 30-35 miydi?
100.
Açılış burada indi bindi mi oluyor?
İndi bindi 100 lira. 100 lira.
Ha, ona 25 geldi. 75 miydi?
Tabii.
Ha, ona geldi. Kafam ona gitti. Tamam. Burası BİM efendim. BİM, BİM. BİM. Eğer o kedinin ayağında bir şey sorun olsaydı hemen şu veterinerim burada benim. Hemen kucağıma alıp buraya getirecektim tedaviye. Evet. Ya. Ha, İstanbul'da da aynıymış. İndi bindi 100. Açılış ne kadar Deniz? Açılış. Açılış ne kadar? Ne kadar Katrin? Orada daha fazla olması lazım herhalde. Ankara'ya nazaran.
Ora 40 lira.
40 mı? 40'mış. Bak şoför abi söyledi. Ray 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 ray. Ay ben de kaç gündür hastayım abi ya.
Geçmiş olsun.
Vallahi Tylot vardı. Tylot içtim. Antibiyotik bana alerji yaptı. Doktor dedi alerji yaparsa kullanma. 2 gün kullandım. Bugün atacağım onu şimdi. Unuttum. Yo, akşam geliyor görevli zaten. Atacağım. Unutmayayım da atayım bari. Antibiyotik bana hiç yaramıyor. Oldu bitti, çocukluğumdan bu yana hep alerji yapıyor. Doktora söyledim ama 2 gün kullan dedi bana. Getir götür. Evet, saat şu an kaç efendim?
4'ü 20 geç.
Ha, 4'ü 20 geçiyor. Yetişirim, yetişirim şimdi. Susturmaya da yetişirim, merak etmeyin siz. Bunlar da kağıt topluyorlar, görüyorsunuz değil mi? Minibüs şeklinde, aman ne? Minibüs mü? Yok. Motor şeklinde yapmışlar işte. Motor takıyorlar ışıklardan sola. <coughs> Evet, burada Çağdaş var. Soldan, soldan. Soldan, soldan, soldan. Amanın da amanın yandı da yandı. Evet, sakatatçı burada. Baya uzak bana. Şurası avizeyi aldığım yer, almaz olaydım. 850 elektrik geldi bana fatura o avizenin yüzünden. Aa, şuradan almıştım. Almaz olaydım. Dur şimdi param olsun da bari şöyle iki ampullü alacağım. Onu da çıkartacağım. Geri de almıyor ha. Garantili olduğu halde almıyor. Kumandası diyor sen bozdun. Nerede? <coughs> Nerede ben bozmuşum kumandayı? Motoru bozuldu. Al. 15-20 gün kullandım Leyla. Kumandayla. Aa, ben de şöyle İrem Derici gibi şöyle yapayım. İrem Derici'nin de böyle bir şeyi var ya. Evet, burada videoma son veriyorum. Çünkü geleceğim yere yaklaştım. Görüşmek üzere.